Külyutmaz Necmi, Ertuğrul Bilda tarafından canlandırılan ve Hababam Sınıfı film serisinin ilk dört filminde yer alan karakter. Biyoloji öğretmenidir, kopya çektirmemesiyle övünür. Kel Mahmut tarafından sobanın içinde bulunan ve sınıfa kopya veren Güdük Necmi'nin dersinde kopya çeken ilk öğrenci olduğunu söyler. Sınav esnasında sıraların üzerinde gezinmesiyle meşhur Hababam sınıfının efsane karakterlerindendir. Külyutmaz Necmi karakterini Ertuğrul Bilda canlandırmıştır. Birçok filmde oynayas-, oynasa da esas şöhreti Hababam sınıfında Külyutmaz karakteriyle elde etmiştir. Kuruntu Ailesi dizisinde Hatemi Bey karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan üç senesinde yetmiş sekiz yaşındayken İstanbul'da hayatını kaybeden Ertuğrul Bilda, Sevimli Hırsız, Skandal, Çalı Kuşu gibi eserlerde rol almıştır. Öğrencilik, sabahın köründe aman bir de gitmeyeceğim, bugün okula yatacağım deme hakkınızın her daim saklı olduğu iş çalışmaya başlayınca bak bakalım diyebiliyor musun bunu? Öğrencilik, bütün emeklerin, çalışmaların, girilen sınavların karşılığında hem yorulup hem de üstüne para ödeyen tek meslek. Bittiği zaman üzen şeylerden birisi. Kıymeti bittikten sonra anlaşılır. Yaşarken dünyanın en zor işi. İş hayatına girdiğinde ise mumla aranılan dünyanın en kolay işi. Belli bir yaştan sonra bırakılıp hayata atılmanın hayli zor geleceği bir görev. O yüzden iyice alışmadan bu görevi tamamlamanın büyük faydası var. İşe başlamamak için bir üniversite daha bitirmeyi bile düşünebilir insan. Bitmesini istemediğim için yüksek lisans yapmama sebep durum. Özlenen eylem. Eskiden lisedeyken filan hiç sevmediğim dönem ancak şu an bitmesini istemediğim eylem. Halit Akçatepe, tam adıyla Mustafa Halit Akçatepe, bir Ocak bin dokuz yüz otuz sekiz İstanbul, otuz bir Mart iki bin on yedi İstanbul. Türk sinema dizi oyuncusu ve tiyatro sanatçısı. Halit Akçatepe, babası Sıtkı Akçatepe tarafından Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri Sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın torunudur. bir Ocak bin dokuz yüz otuz sekizde Üsküdar'da doğan Akçatepe, İlkokulu Refik Halit Karay Mektebi'nde okur. Babası Sıtkı Akçatepe'dir. Zamanın film yönetmenlerinden birinin babasına bize bir çocuk oyuncu lazım dediği zaman babası Tülüatçı Sıtkı Bey oğlu Halit'i oynatır. İlk filmini bin dokuz yüz kırk üçte beş yaşındayken çekti. Daha sonra ilkokul sıralarında ders görmeye başladı. Saint Benoit Fransız Lisesi'nden mezun oldu. bin dokuz yüz elli dokuzda Anıtkabir'de bir buçuk yıl askerlik görevini yaptı.
Hafize Ana, Rıfat Ilgaz'ın roman serisi Hababam sınıfındaki ana karakterlerden biridir. Kitaba dayanılarak yapılan film uyarlamalarında Adile Naşit tarafından canlandırılmıştır. Hafize Ana okulun hademesi, temizlikçisi ve aşçısıdır. Öğrencilere çok yakın bir karakterdir. Onları kollar ve korur. Her anlamda yardımcı olmaya çalışır. Okul müdürü ve öğrenciler arasında oluşan kızgınlıkları gidermeye ve öğrencileri korumaya çalışan iyi niyetli biridir. Hababam serilerinden öğretmenler odasına yardıra yardıra sigara içen Hababam öğrencilerine "Buyurun aslanlarım, işte kahveleriniz" diyerek odaya bir dalışı vardır ki sorma gitsin. Mutlaka Kel Mahmut'a yakalanır. Sahneler birbirine benzese de bu komik olmalarına engel değildir. Hababam ek- ekibine destek olan güzide insandır. Tarık Akan, Türk sinema sanatçısı. bin dokuz yüz kırk dokuz iki bin on altı. Asıl adı Tahsin Tarık Üregül olan Türk oyuncu, yapımcı ve yazar. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses dergisinin oyunculuk yarışmasına katılarak birinci olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk sinema filmi Solan Bir Yaprak Gibi ile oyunculuk kariyeri başlamıştır. Bir anda Yeşilçam'ın en yakışıklı oyuncularından birisi olur. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Suçlu adlı filmde oynayan Akan bu filmle bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Yeşilçam'ın en iyi duygusal filmlerinden birisi olarak bilinen Canım Kardeşim adlı filmde Halit Akçatepe ile başrol oynamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği Rıfat Ilgaz'ın aynı adlı eserinden uyarlanan Hababam Sınıfı adlı filmde Damat Ferit karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş.